Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün yanımda Liana var ama şu an ismini yapamadı.
Evet,
Bugün pet takası yapacağız.
evet.
Uy. Evet, geçelim mi?
Geçelim.
Hadi gidip.
Ben atıyorum. İlk önce beraber yapalım ondan sonra.
Tamam.
Şimdi bir şey ver. Bir şey koy.
Tamam. Ben de o sırada size petlerimi göstereyim. 4 tane efsanevim var. Ya şu Sultan Papağanız.
4 mü? Bende 7 tane var. Ama bende de pek bir şey yok. Ben hesabıma kraliçeli çekiliş yapacağım.
Bakın bunlar efsanevilerim bu arada.
Sen de.
Akma be! <laughs> Bakıyor.
Sanki bilmiyorum, ezberimde hepsi zaten.
Eşek mi? <laughs> Önemli bence. <laughs> Şimdi buna kötü bir şey verecek.
Kırdılar. <laughs>
Biliyorum, belki bundan verebilirim ama yok ya, kötü şey verirsin.
Ne? Verecek misin bugün?
Vereceğim. Bunu vermek istedim.
İnşallah. Oo, bu ne?
Efsanevilerimi vermem. O yüzden nadir vereceğim. Çünkü efsanelerimi vermem. Veremem. Veremem.
K-pop'u verebilirim.
<clears throat> Versem mi?
Arkasından gökkuşağı çıkartıyor K-pop'u.
Benimki de renk değiştiriyor. <laughs>
İkisi de aynı özellik gibi.
Orada değerleri aynı ama.
Bunu versem yok yok yok.
Galiba. O neydi be?
<laughs> Bak görse.
Tamam böyle. <laughs> Tamam, buna bir şey ver. Özgüç TV verdi yazmış.
Kanka ona ne ver? Parlıyor.
Özgüç TV verdi yazdım.
Bir bakayım.
Özgüç TV şey, kreatörlükte atıldığında almıştım bunu.
Kanka hiçbir şey vermedim.
Ama kimseye vermiyorum bak.
<laughs> Bunu verebilirim.
Tamam. Alırım. Özgüç TV verdi, pet gidiyor ama olsun. Al. Şimdi bir daha <laughs> şimdi geçeceğim diyorum.
Bir de efsanevilerle yapalım ya da özel petlerle.
Tamam.
Ya bu ne? Bende daha güzeli var. Ona hiçbir bok vermem.
<laughs>
Ona da <laughs> bak buna ne verirsin? Parayla satılıyor. Bu ne ya?
Bu kanka neyle satılıyor sence? Bak bunu istemezsin.
Buna ne verirsin?
Bunu da istemezsin.
Hani?
Ona bunu veririm.
Kanka bu çok özel bir şey ya. Aa deli.
Ben bunu veririm.
Dolpy'ye ne verirsin? <laughs>
Bir dakika.
Betül'ün en sevdiği pet Dolpy. Oha lan bu.
Evet, bu arada çok seviyorum.
Hayır, arttır.
Ne yapıyorum sence şu an?
Arttır.
Sonra en değerli petimi de koyuyorum.
Gotik kedi. Çok belli.
Evet.
Hayır.
Ya tamam. Efsanevilerle takas yapalım. Ben sana bir şey koyacağım.
Tamam.
Ben şimdi bir tanesini...
O 3 dakika oldu bile.
Tamam.
Bir tanesini mi?
Evet, bir tanesi seçeceksin. Güzel bir şey verirsen.
Şimşek Pegasus istiyorum.
Bunlara ne verirsin?
Şimşek Pegasus istiyorum.
Ben de ona bok veriyorum.
Ama.
Ama bak şimdi.
Bak bir benimki bir kere. Ama bebekler daha özel.
<laughs>
Tamam bekle. Bebekler daha özel olabilir. Al o zaman.
Noro.
Bebekler daha özel.
Kanka bu. Noro Z Panter Sugar Tavşan istiyorum. Hayır.
Ne?
Hayır, onu vermem. O bende var.
Bunları istiyorsun.
Hı hı.
Olmaz.
Sen bilirsin.
Arkadaşlar şimdi pet takas yerine gidip geliyoruz.
Geliyorum.
Evet ben geldim.
Ben gelemedim. <laughs> Kanka burası sıcacık.
Şimdi hemen bir tane petime bineyim. Hemen ben. <laughs> Defne kırıyor arkada bir şeyler. Pardon. Evet.
Geldim.
Beyaz köpek balığı mı?
Oo, bu arada burası mükemmel.
Karibu mu? Ne be? Timsah mı? Bu benimle dalga geçiyor galiba.
Bir plak istiyor.
Al o zaman.
Boci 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 setra boci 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 setra. Bayağı güzel söyledim ha. Boci boci.
Tüm petlerimi verdim. <laughs> Hayır diyor.
<laughs> Ben olsam ben de hayır derdim ona bakın.
Zaten. Merhaba. Defo gelme.
Bu ne?
Ne var? Gülme. Gülme. <laughs> Gülme. Kim ne yapıyorsun? Az önce kim ne yapıyordu?
C, Z, K, K.
Trix veriyor. Trix.
Nora verebilirsin ona.
Noro.
Trix daha özel. Boci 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 setra.
Evet, Trix'i aldım.
Çünkü küfür ettirecek bana. Tiki istiyor buna.
Ne? Köpeğe. Tiki.
Kanka Galaxy huysuz kedi bunu.
Köpek miydi o, neydi o? Galaxy huysuz kedi bineğe. Plague mi? Bende plague yok. Trix var. Alır mı? Alır mı? Yıldız.
Onun kızın saçı çok güzel. Ben misin?
Yeşil uzaylı blob mu? Trix'e.
Aa, alabilirsin.
Almak ister misin diyor. Yok ya.
Trix daha güzel. Daha eski.
Dur üzgünüm yazacağım.
Puci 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 sta.
Öf.
Puci puci sta.
Üzgünüm. Oha, döktürdü. Ama yok ya.
Ama
Vermem.
Nora'ya mı? Bir ver bakayım.
Trix'e.
Trix'in var mı?
Hı. Koydum ya.
Hı.
Trix aldım ya Nora vererek. Hocam ama yok ya. Üzgünüm diyeyim.
Kanka biri Z Panter istiyor. O mu istiyor?
Ay.
<laughs>
Şöyle efekt koydum.
Kanka biri Z Panter istiyor ha. Kaplan veriyor karşılığında.
Üzgünüm. Bugün ne oluyor?
Keşke özel kaplan da çıksa.
Z Panter mi? Dur be, vereyim mi? Üf, durmuyor ki. Beyza gel. Aa, kuzenim. Merhaba kuzenim. Z Panter isteriz.
Biri Nora istiyor.
Buz Dalmaçyalı veriyor bu arada Z Panter'i. Ne istiyor?
Bir dakika sıçıp geliyor.
Nora mı?
Nora ama sende yok.
Abo. Ne veriyor?
Ebenin ama.
Abo. <laughs>
Partici Doğan istiyor.
Partici Doğan bende yok. Trix. Al bakalım çocuk adam. Bekliyoruz. Hem Defne'yi bekliyoruz. Hem bunu bekliyoruz. Demeyeyim, beklemeyeceğim şimdi. Tilki kitap. Tilki kitap almayı deneyeceğim. Bibi, Bibi, Aa Bibi. Bibi XX, Bibi XX. Aa, Defne burucunu çıkardı. Evet. Defne. Bu arada gerçek ismi Defne yani. <laughs> Burucunu çıkardı. Ben de güleyim. Burucunu çıkarmış. Bir de bu bücürük. Beyza bana attı. Ay şu an yok bende aşkım. Bak bu gene bana atacak. Yaratılır insan çek, yaratılır insan. Bakalım. Yaratılır insan çek, yaratılır insan. Bekliyoruz. Şu an bir şey demesini bekliyorum. Bakalım. Bir saat bekletiyor beni. Onaylasam? Harbiden bir şey vermiyor. Başka biri de yapıyor olabilirdi bu arada. Dur o zaman şey yapalım. Z Panter'e bineyim. Bir dakika. Benim PKS'leri böyle oluyor yani, alışabilirsiniz. Evet, binek. Ay 2019 domuzu sandım. Şu domuzu. 2019 domuzu diye geziyor bu arada kesin. Ben biliyorum. Defne pleg almış. Yo, zaten onda vardı, pardon. Ben Ceren'e Nora vermiştim. Burada da pleg var. Mero'da pleg varmış.
Plague vereceğini asla sanmıyorum. Ay hava soğuk bu arada. Benim de burnum akıyor arkadaşlar, hastayım galiba. Tek iki istiyor Plague'e. Yani Plague veriyor. Ama bu çok tatlı değil mi? Çok tatlı, çok tatlı. Geziyorum. Lütfen bir şey verin. Lütfen bir şey verin. Merhaba. Merhaba. Ben 73 tane efsanevi pet almışım. Şu 73 tane efsanevi petime bakalım be. Şimdi tek boynuzlu at, kara panter, ateş tilkisi Defne geldi. Kardan dost, Yeti, şeker tek boynuzlu mantikor, siyah tek boynuzlu at, buz ejderhası, buz tilkisi Defne.
Defne geldi.
Hatırlatayım sana.
De. <laughs>
Solar ateş ejderhası, Aladoğan, Z panter. Şu an bineği var zaten ama gözükmüyor. Wolf Pegasus'u.
Sonrasında ben de sayacağım.
Tek boynuz parçadan tilki kiti vardı. Ben de Defne vermiştim. Futbol topu armadillo. Kurabiye tek boynuz. Kurabiye. Ha pardon, su tavşanı Defne hatırlatayım.
<laughs>
Defne benim su tavşanımı çok ucuz bir pete vermişti de. Joker sadık dost.
Kanka hayır.
O da pembe aslında.
Seni kazıklamışlardı.
Midilli, şimşek Pegasus, binek.
Bende hiç yoktu sanki.
Seç dediğimizde favori mutasyonu seç. Ona öyle favori mutasyonu. Kara ejderha, mavi kirpi, zombi aksala, sihirli yarasa, bunun tek boynuzu. Tek boynuzlu robot, neşeli ayıcık,
Binek.
huysuz ayıcık,
Binek.
gün ışığı ayıcığı, <laughs> paylaşımcı ayıcık, doğa ayıcığı.
Binek. Binek.
Tek birlik ayıcığım olmamış. Hiç olmamış ama. Bak tüm ayıcıkların bineği olmuş. Bir birlik ayıcığı olmamış. Ama ben birlik ayıcığı almıştım.
Hayır.
Blob, mumya kedi, Mekadino, Balkabağı kafası, Calavera, Noro, Trix bineğim vardı hemen.
Bak bak. Noro.
Pembe uzaylı blob, Defne aldırmıştı.
Ben vermiştim.
Krom uzaylı blob, bunu da Defne aldırmıştı.
Kırmızı.
Raspberry, Sunflower, ne? Sumber mi?
Ama.
İki erkek gökkuşağı tek boynuzu, Sugar Rush tavşanı, Olympus Dağı midillisi, bunu onaylayalım. Evet bu kadar.
Ben sayayım. 2019 köpeği.
Benim 73 tane.
Normal köpek, kedi.
Benim 73, seninki kaç?
Ne?
Oha 158 tane var Defne'de.
Efsanevi kanka onlar.
My Melody kedisi.
Şimdi ben de sayıyorum. 2019 köpeği vardı. Kedi var.
Evet.
Rakun. Bunları geçiyorum. Önemli olanları. Kutup ayısı var. Beyaz tavşan Paskalya var. Sonrasında bakayım özel ne var.
Yarım saat.
Gözlüklü panda binek var.
Lan normal gözlük pandam varmış benim. Benim bineğim yok muydu lan?
İstemiyorum.
Ejderha bilip binek, kızıl panda binek, gri kedi bebek, soy tilkisi binek, gün batımı tilkisi binek.
Oh.
Sonrasında bulldog, kaykaycı bulldog binek, büyüleyici karga. Bakayım. Dolphin binek, bebek falan.
Kanka Z Panter verdim. Yeni gelen şeyi verdim. Sugar tavşanı verdim. Trix verdim. Bakımlı köpek gotik yeri istemiyorum dedi. Düşün. İstemiyorum. Sadece bir tane kitty peti alacaktım. Kuromi peti yani.
2019 domuzum vardı. Sonrasında Bruce'um var. Şu an Tobias'ım var.
Şu an.
Şu an Bruce'um var sadece. Tobias'ım yok. Bakımlı köpeklerimin hepsi vardı. Şu an bir tane görseli var.
Ay. Kanka efsanevileri sayacağım. Ne yapayım?
İlk önce bunları bir sayayım. Özelleri sayıyorum zaten.
Ya ben direkt efsanevilerimi saydım.
Altın tavşan bebekim vardı benim.
Bir insan çok genç.
Bebekim.
Galaxy.
Başka nerede? Özel.
Hiçbirini vermek istemiyorum.
Şey, Flamen tilkisi binek, Lefton 2 binek, Volt kaplanı, Hipogrif bineğim vardı.
Tikki istiyor. Tikki tokko.
Başka özel Moreza binek vardı.
Hello. Ay. Hadi herkes dans etsin.
Kabarina Azul binek vardı. Herim vardı.
Herkes dans ediyor.
Başka şimdi efsanevilere geç.
Defne gel gel. Parti var burada.
Pams'ım var. Pams'ım vardı. Bir tane binek.
Hamsi yine Buru çaldı.
Evet. Ama bir şey diyeceğim.
Defne parti var burada. <laughs>
Tamam. Ama bir şey diyeceğim. Yaygınlarda botom gözükmedi benim. Normalde benim botom da vardı.
Evet işte bende de gözükmüyor. Bende bir kayıcı da vardı.
Bende tilki kitinin her türü vardı.
Gözükmüyorlar.
Bineği de vardı. Köpek kitinin de her türü vardı.
Buna da zevk.
Bineği de vardı. Kış mantikoru normal vardı. Kır ördek binek vardı. Su tavşanım vardı. Joker Sadık Dost'un her türü vardı.
Buna da ben de ne?
Şimşek Pegasus bebek ve Şimşek Pegasus normal vardı. Kedimsi mantikor binek vardı. Tüy 004 vardı. Bir de bineği vardı. Alevli ejderha bineğim hala var şu an. Pumtank boynuzu bineği vardı. Sonrasında Neşeli Ayıcık 3 seviye ile 5 seviye vardı. Huysuz ayıcıktan 3 seviye, 5 seviye ve binek vardı. Gün ışığı da öyle. Paylaşımcı ayıcık da öyle. Doğa ayıcığının her türü vardı. Birlik ayıcığı normal 5 seviye ve binek birlik ayıcığım vardı.
Mavi kirpiye gün ışığı ayıcığı veriyor.
Tamam. Yer çekimi botu bineğim vardı. Hermes bineğim vardı. Normal iki ayaklı tek boynuzum vardı. Mekodino bineğim vardı. Normal hayaletli oyuncak bebekle 5 seviye vardı. Tiki'nin sadece 5. seviye kadar flaps'i vardı. Bebek plek 5 seviye plek. Bir de binek plegim vardı. Nora'nın her türü vardı. Trix, bebek Trix, 5 seviye Trix.
Kanka saysan yeterli sadece.
İşte küçük kurt.
Fluff, koca kötü kurt. Koca kötü.
Pembe uzaylı blob vardı.
<laughs>
Yeşil uzaylı blob vardı. Sarı uzaylı blob vardı.
Fluff istiyorum ben de fluff.
Raspberry vardı. Sunflower vardı. Pervin işte bir şey. Kayaklı gökkuşağı tek boynuz vardı. Sugar Rush tavşanı vardı. Olympus Doğu ankası vardı. Ama bu kadar efsane. Ama benim botom burada gözükmüyor. Normalde botom da vardı.
Oh.
Bak gözlüklü panda, ejderha bir diye bir gözükmüş. Ama botom burada gözükmemiş işte. O sıkıntı.
<gasps> Kanka alayım mı?
İkisi aynı değer alabilirsin.
Sizce güzel mi? Alıyorum ya.
Al.
Evet.
İkisi de aynı değerde.
Evet. Binelim buna. Benimki küçüktü bu arada. İnşallah bu büyüktür. Yani aynen. Az.
Kanka bu biraz fazla küçük değil mi?
Yok kanka benimki de öyleydi bak.
Okay.
Burada arkadaşlar bak.
Apet almaya çalışacağım lehmacundan.
Neden? Petimi bırakır mısın? Çekeceksin inşallah.
Çek donu.
Sen ne dedin az önce?
<gasps> Çek donulayı. Donulayı. Şu an kendimi uyduruyorum.
Donula ne lan?
<laughs> Ne? Tabii tabii.
Donula dedim ben.
<laughs>
Donula ne dedim? Buna ne versin? Buna ne vereyim? <coughs> Aldım. Sweet var değerli bence. Dur ben buradan bundan pet alabilirim. Buna ne verirse.
Bu kadar biliyorum.
Ama yok ya.
Bu bence fresco.
Buna. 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 Ya buna ne verirsin?
Mınah mınah mınah.
Ben bunu
Mınah.
veririm. Vermem ya, şaka yaptım. Kap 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 kap. Ben sana o kadar şey verdim.
Chicken. Chicken. Money, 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 chicken,
Hadi dans edelim. <laughs> Hadi gelin. Dur video oyunu diyeyim de bari inanmayacak ama olsun.
İnanmasınlar bize.
İnşallah izlersin. Burayı anlatmıyoruz yani video oyunu ne yapabilirim? Evet çocuğun içine girmesem. Dur video oyunu diyeyim.
La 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 la.
Ama şaşırıyorlar. Hayranlarım.
Bu hayranları.
Bu benim hayranım artık. Bak birisi şaşırmıştı.
Nereden oluyor?
Nerede o şaşıran?
La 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 la.
Sky'ın çakması.
Sky'ın çakması.
İsmini Sky koymuş.
İşte seni Sky.
<laughs>
<laughs> Ama bak onun şeyini giymiş.
Ama Sky'ın çakması Sky'ın kıyafeti öyle değil ki. Hadi dans et. Dans ko. Bu danstan bıktıysanız bunu da edebiliriz. <laughs> Çok güzel bir dans değil mi? Ya benim kankomla.
Le.
Pipa pira pipa pa pa pipa pira pipa pipa pira pipa pa pa pipa pira pipa pa pa pa. Oh yeah, oh yeah, that's all it. Ha bana da. Vallahi üzgünüm aşkım ama ya bunları veririm ya ben. Dur. Herhangi Bir dakika ya.
La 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 la. Çık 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 çık.
Ne oldu? <laughs> Ne yapıyorum ben?
Grip oldum. İğrençmiş tadı. La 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 la. Çık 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 çık. Nani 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 çık.
Defne Hanım Roblox'a girdi.
Biz
Ya güzel dedim ya. Güzel.
sanki seninki çok güzel de güzel diyor.
Güzel. Evet. Git takasla reddetti zaten.
Başka bir dünya.
Dans etmiyorsunuz lan. Etmeyin lan.
<laughs>
Etmeyin lan dans falan.
Kız.
Geyik mi? Yok ki.
Bakalım.
Var mı? Yok ki. Değil.
Var mı yok ki mi?
O soy tilkisi. Aldım.
Soy çizgisini göster.
Al eşek. Vermem ya Özgüm için Özgür. Bak Özgü diye geldi bu da. Özgü dedim, Özgü gibi gelmiş. Bugün kanalım için bir video çekiyorum.
Ne?
Bugün kanalım için bir video çekiyoruz dedi.
Evet, biz de onu çekiyoruz. <laughs> Biz de onu çekiyoruz.
Yalancı. Harbiden biz de onu çekiyoruz. Bakın arkadaşlar sahte bu. Şuna iki tane bir sahte yazalım.
Kanka <laughs> Maya zaten istese de 9 seviye olamaz ama.
Ve ten rengi de bu kadar açık olamaz. Bu nerede bu? Heh. Şu ten renge bak.
Kanka o ne? Niye pis pembe? Pis pembe.
Bak arkadaşım ikimiz de buna sahte diyoruz. Sahte. Sahte. Sahte.
Ne sahtelerim çocuk. Betül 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 Betül. Betül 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 Lan Betül. Gel Betül.
Dur. Video oyunu sahte dedim.
Sahte bir
Dur video oyunu video oyunu. Arkadaşlar bir dakika. Attı bana. No. Al.
Sahte dedim diye. Arkadaşlar bir dakika. Görüşürüz arkadaşlar.
Biz arkadaşlar.
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.